Arkadaşlar, orkidemizi açtı. Tohumlanma işlemini göstereceğim size. Bu çiçeklerinin üzerinde şurada tohumları var. İki tane sarı. Bunu kaldırdığımız zaman şapkasını gözükecek. Şurada da deliğimiz var. Şöyle kaldırıyoruz. Evet, bakın iki tane sarı tohumu. Onu kırmadan hemen aşağıki şu deliğine koyuyoruz. Yerleştirdik. Evet. Burada tohumlanacak bu. Köke inecek. Kök şişecek. Orada tohumu oluşacak. Evet. Şimdi bir tane daha gösterelim. Şurada şunu kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane tohumu var. Bu çok gelişmemiş tohumları sanırım. Ama var. Yani evet, çıkarttım. Şu kabuğu. Evet, tohumlarını yerleştirdim. Bunlar burada köke inecek inşallah. O zaman da size göstereceğim tekrardan. Bir tane daha gösterelim isterseniz. Tekrar anlamayanlar için. Bakın. Çok şey. Burada. Bunlar burada bakın. İçinde iki tane küçük minik tohum. Hoşçakalın.